Merhabalar. Bu videomda Hazreti Peygamber'in sevdiği veya sevmediği yemeklerden söz edeceğim. Diyeceksiniz ki hocam böyle bir konu nereden çıktı? Dediğimiz gibi bunlar aslında siyerin içerisinde var fakat kronoloji içerisinde ileride ele alacak olduğum konulardı. Biraz e, kronoloji dışına çıkıp siyerin farklı konuları hakkında da bilgi vermek için veya biraz konuyu dağıtmak için e, yapıyorum, bu tarz videolar çekiyorum. Ben derste de söylerim, öğrencilerime ders anlatırken yer yer bir örnek veririm, bir fıkra olur, bir anekdot olur, anlatırım ve bir şöyle konuyu dağıtırım, ondan sonra tekrar toparlarım, devam ederim. Bunları da biraz öyle görün. E, tabii ki biz Peygamberimizi e, hep e, dini önder olarak gördüğümüz için onun beşeri yönüne dair e, bir takım e, bilgileri veya bir takım kayıtları veya bir takım realiteleri, bir takım gerçekleri adeta e, hani es geçiyoruz veya görmüyoruz. Oysa vahiy dışında Resulullah bizim gibi bir insandı. Bir insan hangi tür duyguları taşıyorsa o da o tarz duygulara sahipti. Mesela bu videonun konusu olduğu gibi, konusunda olduğu gibi onun da sevdiği, sevmediği yemekler olmuş, beğendiği, beğenmediği e, giysiler olmuş e, ve bir insanın e, ne tür e, hani reaksiyon e, göstermesi gerekiyorsa o tarz reaksiyonlarının olduğunu görürsünüz. E, mesela Hazreti Peygamber'in e, güncel hayatında, sofrasında neler vardı, neler yenirdi, neler içilirdi, neleri severdi veya sevmediği şeyler var mı? Baktığınız zaman aslında hakikaten de öyle. Sevdiği yiyecekler de var. Tıpkı bizim gibi sevmediği yiyecekler de vardır. Veya bazı sunulan yiyecekleri yememiştir. Mesela ben bunlardan hoşlanmam demiştir. Bunları ele alacağım. Biraz hani farklı bir konudan, pencereden bakmak istiyorum. Çünkü Hazreti Peygamber'i öyle bir konuma getiriyorlar ki onun her kararı bir dini nas. O zaman şimdi söyleyeceğim. Bunlar da rivayetlerde var olan bilgiler. Yani birilerinin kutsallaştırdığı hadis rivayetlerinde mesela Resulullah'ın sevmediği yemekler vardır. Bunları yemeyin o zaman veya sürekli tatlı yiyin. Tatlıyı seviyor mesela. Böyle mi olacak şimdi? Yani sünneti buraya indirgerseniz bakınız enteresan örnekler çıkıyor. Ee, genelde Hazreti Peygamber'in tatlıyı ve etli yemekleri <clears throat> sevdiği bilinir. Hatta yer yer ona e, yemek ikram edilirken etin neresini sevdiği, yani kimi rivayetlerde koyunun ön bacağını sevdiği, dolayısıyla da ön bacağının e, pişirilip ona <clears throat> ikram edildiğine dair çeşitli haberler vardır. Mesela <clears throat> bir rivayette Suffe ashabına e, yiyecek gönderiliyor. Yani sadaka adı altında. Yani onlara hibe edilecek. Şimdi Resulullah sadaka statüsündeki malları asla yemezdi ve ailesine de yasaklamıştı. Yani sadaka nedir? E, muhtaçlara verilecek mallar. Bunlar kamu hazinesine <clears throat> gelen günübirlik mallardır ve bunları Suffe ashabına pişirttirip verirdi. İddiaya göre Hazreti Ayşe e, evde e, tenceresinde artık o günkü kap neyse onda e, yani sebzeli bir yemek e, pişmiş, onu e, veriyor Resulullah'a ama Resulullah bir başka kapta et piştiğini görünce ondan niye vermedin diyor. Ayşe de diyor ki, Hazreti Ayşe validemiz, o da diyor ki e, yani bu sadaka olarak getirilen etti, o yüzden ayrı pişirdim ama istersen e, bundan vereyim. O zaman Suffe ashabı için pişirilmiş ettir diyor. O zaman Resulullah diyor ki benim sadaka yemediğimi bilmiyor musun ki bunu bana sunuyorsun? Böyle bir teklifte bulunuyorsun. Bakınız burada sadakaya, kamu malına verdiği önem e, ve e, bu şekilde rivayetlerde de e, çokça e, benzer haberleri görürsünüz. Allah diyor benim evime sadaka yemeği haram kılmıştır diyecektir. Bu derecede keskindir. Kamu malına olan hassasiyet, yani halkın hakkına olan e, hukukunu buradan görebilirsiniz. Ve bu arada sadakanın da hazineye ait mallar olduğunu belirteyim. Mesela etli yemekler arasında tirit gibi veya bir başka yemek olan hays, yine etli bir yemeği, bunları çok sevdiğine dair haberler vardır. Hays çekirdeği alınmış hurma ve unla beraber yağda kavrulup pişirilen bir yemek türü olarak tarif edilmiştir ama farklı tarifleri de vardır. Mesela bunlar arasında bir nevi undan yapılan çorba olan en-neki diye bir neki diye geçer kaynaklarda bir yemek vardır. Aşağı yukarı menüsünde bunun da sürekli olduğu söylenir. Sürekli demeyelim ama sıklıkla olduğu söylenir. söylenir. Tatlıyı ve e, baldan hoşlandığını biliyoruz ki tatlı ve bal, e, süt aynı zamanda e, süt ürünleri sofrasında var olan yiyeceklerdir. Bunun yanında mesela kabağı çok sevdiği, sahabenin de bu yönünü bildiği için e, kabak olduğu zaman onu Resulullah'a ikram ettiklerine dair örnekler vardır. Hatta kabağı yemeği çoğaltmak için yani e, sevdiğine dair haberler de bunlar arasına eklenmiştir. Araplar bizim gibi böyle ekmek kültürü onlarda farklıdır. Dolayısıyla da o dönemde arpa ve buğday tükettiklerini biliyoruz ki buğday dışarıdan ithal edilerek getirilir. Yani ithal da demeyelim bugünkü terminolojiyle böyle ama tüccarlar getirirler dışarıdan ve satarlar. Mesela Medine'de bir buğday pazarı denir ve burada e, hububat tüccarları e, ticaret yaparlar. Arpa yine o dönemde tüketilen e, temel gıda maddelerinden birisidir. Arpa ekmeği yediğine dair birçok haber vardır.
Dikkat ederseniz vefat edeceği sırada, hasta olduğu sırada bir Yahudi tüccardan arpa alıyor ve onun karşılığında zırhını ona rehin bırakıyor ve böyle bir bilgiden de görürsünüz. Yani arpayı tükettiğini. Diğer yandan mesela Resulullah soğan, sarımsak türü böyle kokulu bitkilerin yenmesini çok da doğru bulmuyor. Aslında bu bitkilere olan şeyinden değil de, yani karşı oluşundan değil de toplumu rahatsız edebileceğinden dolayı böyle bir önlem alındığını veya bir kısıtlama getirdiğini görüyoruz. Kim diyor bundan yerse bizimle arkadaşlık etmesin, yani bizim aramıza gelmesin veya bazı versiyonlarda da mescide gelmesin. Yani buradan anlıyoruz ki halkı rahatsız edecek, toplumu rahatsız edecek. Mesela bazen olur, e, nefesi kokan adam olur. Ne bileyim işte soğan yemiştir, sarımsak yemiştir, gelir toplumun içerisine karışır, toplumun huzurunu bozar. O yüzden de bize yaklaşmasın, bizimle namaz kılmasın şeklinde rivayetler vardır. Bunlar dediğimiz gibi mesela çeşitli kaynaklarda veya hadis rivayetlerinde var olan bilgilerdir. Yani buradaki temel hedefin de toplumu rahatsız etmemek olduğunu da anlıyoruz. Resulullah'a sahabeden çeşitli hediyeler de gelmiştir. Mesela bunlar arasında yağ, peynir, yani çökelek dediğimiz türde peynir veya bunun yanında mesela pişirilmiş keler gelmiştir. Kertenkele ki Araplar yerler, yemeklere et olarak katarlar. Yağı ve peyniri kabul etmiş ama bunu kabul etmemiştir. Yine şeyde Mekke'nin fethi dönüşünde veya Hudeybiye dönüşünde de zikredilir kimi rivayetlerde <clears throat> Resulullah'ın Resulullah'a yolda bir bahar ayıdır. Şey sunulduğu, böyle baharda çıkan çok özel bitkinin sunulduğu ve pişirilmiş kelerin de getirildiği ve keleri kabul etmediği söylenir. Keleri asla yemem diyor, yemediğim şeydir diyor ve sofrasına almıyor. Ama mesela keler avlayıp yediklerini biliyoruz Arapların, onlara da dokunmuyor. Ve bazı rivayetlerde de e, diyor ki ben yemem ama yenmesi de yasak değildir, isteyen yiyebilir. Yani bunu tercihe bırakıyor. E, sizler yiyin diyor ancak ben e, ondan hoşlanmıyorum diye ifadeleri vardır. Bakınız bu da normal bir insan olarak bizim de e, bazı yiyecekleri severiz. Sevdiğimiz daha fazla yiyecek, e, daha çok sevdiğimiz yiyecekler olur veya daha az sevdiğimiz yiyecekler olur. E, bunun gibi yani bir normal insan e, nasıl reaksiyon gösteriyorsa Resulullah'ın da ona e, benzer e, sevdiği sevmediği yiyeceklerin olduğunu görüyoruz. Mesela <clears throat> bir rivayette de e, ben onu ne yerim ne de yasaklarım diyor. E, bir başka e, versiyonda e, mesela Resulullah'a soruluyor. Keler avına çıkıldığına dair kayıtlar vardır ve Resulullah'a diyor ki e, sen niye keleri yemiyorsun? O da diyor ki bunu bedeviler daha çok tüketirler. Biz, biz ise medeniyiz. Ben ondan hoşlanmam. Böyle de bir iddiası vardı belli ki ve iddia vardı daha doğrusu. E, Yani buna biraz mesafeli. Ama diğer yandan mesela Hazreti Peygamber Hudeybiye seferine giderken yaban eşeği avlanmış ve bunu yemiş mesela. Hatta ön kolunu getirip ona verdikleri söylenir. Keza Hayber'in fethi sırasında at eti yemiştir ki bunlar biliyorsunuz daha önceden de yer yer ifade ettim. Kur'an-ı Kerim yenilmesi ve içilmesi yasak olanlara bildirmiş. Bunun dışındaki ye, şeyler, yenilip içilmesine dair haram olduğu olmadığına dair iddiaların hepsi aslında yorumdan ibarettir ve mideniz çekiyorsa yiyebilirsiniz. Herhangi bir şey, yani bir dini kısıtlama da yoktu. Yoktur. Mesela bir rivayette deniliyor ki sırtlan eti yenebilir mi ya Resulallah? Yesek ne olur? Ben yemem ama yemeği de yasaklamam dediği iddia edilmiştir. Bir başka rivayette de aynı veya aynı rivayetin devamında tilki ve kurt, kurt eti soruluyor. O da diyor ki kurt eti yiyen de hayır mı olur şeklinde bir reaksiyonu vardır. İddia bu, yani sadece rivayette olduğu için söylüyorum. İbn Sa'd aktarıyor bunu. Dolayısıyla da e, yani kurt, kedi, köpek gibi bu tarz hayvanların yenmediğini görüyoruz. Ama dediğimiz gibi yaban eşeğini yiyor. İşte o daha önceden de hatta bir magazinede oldu da birileri güya hani bana itiraz ettiler, uyduruyorum falan diye ki yine tekrar edeyim. Hayber'de de mesela sahabe eşek eti yemeye kalktı. E, Ama anlaşmalı halkın eşeklerini kestikleri için Resulullah bunları döktürdü. Bizim çok bilmiş e, şeyler de rivayetperestler de peygamberin haram olduğu için döktürdüğünü iddia ederler. Halbuki orada bambaşka bir hikaye vardır. Ama bunun yanında mesela farklı örnek söyleyeyim size. Değerli dostlar, Araplar tabii çöl kısıtlı imkanlara sahip. Özellikle uzun yolculuklarda bu buldukları şeyleri yerler yani insanlar. Mesela çekirge, keler ve çeşitli bitkiler veya bir takım av hayvanları onların temel gıda maddeleri arasındadır. Mesela bir rivayette Hazreti Ömer aynen şöyle diyor. Ah diyor, şimdi rebeze çekirgelerinden şöyle bir kase kavrulmuş olsa, kavrulmuş olarak önümüze gelse de yesek diye. Mesela bakınız böyle bir rivayet vardır ki ordu bir yere sefere çıktığı zaman çekirde, çekirge onların en önemli gıda maddelerinden birisidir. Yani mideniz çekiyorsa yiyebilirsiniz. Burada bir sıkıntı yoktur. Bunları niye anlatıyoruz hocam? Bunlar dinin içerisinde mi? Değil hocam. Bunlar kültürle alakalıdır. Çinliler köpek yiyorlar mesela. <laughs> Bakın bakıyorsunuz. Ama e, bu tarz e, haberlerin olduğunu ve Resulullah'ın da bunları yasaklamadığını e, anlatmaya çalışıyorum. Ama buna mukabil Resulullah'ın daha e, bize miras bıraktığı önemli bir e, şeyi vardır, yönü vardır. O da nedir? Gösterişli ve pahalı sofralardan hep kaçınmış ve az ve iki öğün yemeği öğütlemiş. Bizim gibi böyle tıka basa e, göbek bir tarafa yanlama gidecek şekilde veya bizden önde gidecek şekilde değil, daha ölçülü yemeği önermiştir. Bu önemli bir detaydır. Bir rivayette denir ki badem öğütülerek yapılmış bir içecek sofrası daha duruyor. Resulullah da sofraya gelecek olduğunu bildikleri için ona karşı çıkar diye biraz kenara alıyorlar. Ama Resulullah onu görünce e, diyor ki e, bu diyor bunu uzaklaştırın. Zira diyor o lüks ve rahat olanlar için tüketilecek bir e, içecektir diyor. Mesela böyle bir rivayet var elimizde. Ha bunlar e, ne derece doğru, yanlış ama bakınız kaynaklara yansıyan haberler olduğu için söylüyorum. Kendisi fazla yemek yemez veya dediğimiz gibi tıka basa doymaz. En çok e, sofrasında bulunan süt ve hurmadır. E, çünkü bu Arapların sosyal hayatının veya e, yaşam e, tarzlarının bir parçasıdır. E, ve bu şekilde e, tükettiği e, temel gıda maddeleri bunlar süt ürünleridir. Hadis e, kaynaklarında Resulullah'ın şöyle bir e, sözünden e, bahsedilir. E, mesela diyor ki insanoğlunun midesinden daha kötü bir kap yoktur. Ademoğluna ayakta durabileceği, oysa diyor Ademoğluna ayakta durabileceği kadar birkaç lokma kafidir ama insanoğlu midesine ne bulursa doldurur. Oysa midenin üçte birini yiyecek, üçte birini su ve üçte birini de boş bırakmak gerekir. Bu da nefis için gereklidir şeklinde bir uyarısı vardır. Sonuç itibariyle böyle çok tıka basa yenmenin, yemek yemenin ve oburluk yapmanın Resulullah'ın ölçülerine uymadığını veya böyle zengin sofralarından kaçındığını, kaldı ki ben bunu hatta ilk videomda ele almıştım, Hazreti Peygamber fakir miydi diye e, dile getirmiştim. Bir daha tekrar edeyim. Hazreti Peygamber fakir değildi. Mekke, Medine'de de belli bir süre sonra zaten Medine'de aslında hiç sıkıntı çekmedi. E, ve Medine'de bir süre sonra zaten e, yani devlet başkanı gibi olduğu için birçok e, hani önüne e, imkan vardı ama hep ölçülü oldu. Bize ölçülü olmayı bıraktı veya müminlere, ona intisap edenlere, ona e, ümmet olmaya çalışanlara bıraktığı ölçü nedir? E, hani e, şeyi kaçırmamak, lüks ve israfa kaçmamak. Yiyin, için ama israf etmeyin. Zaten Kur'an'ın da ölçüsü budur ya. Dolayısıyla da Resulullah e, onu bıraktı bize. E, bunun ötesinde normal bir e, o dönemdeki Arap'ın kültürü neyse onlar gibi yer, onlar gibi oturur, onlar gibi e, su içer, e, konuşur, giyinirdi. Yani bunlar din değildir, bunlar örfle alakalı bir şeydir. E, veya mesela herhangi bir insan bineğe nasıl binerse Resulullah da öyle biner. Elbise nasıl giyerse o da öyle giyer. Farklı değildi. Ama burada bize bir şey bıraktı.
İmkanlar içerisinde kanaatkar olmayı bıraktı ki bunu en çok uygulayan e, Hazreti Ömer ve Hazreti Ebu Bekir'dir. Daha sonraki sahabelerde de vardır tabii ki ama idareci e, vasıflarıyla söylüyorum. <clears throat> Dolayısıyla da böyle bir örneklik bırakmıştır bize. E, bunun ötesinde mesela e, yer yer koyunlarını sağar, develerini sağar, onlardan e, aldığı sütü e, içer, beslenir. E, ve bu tarz mesela yere oturup yemek yer. E, lokmalarını üç parmağıyla tutar ki kaşık yok tabi. Hatta Arap örfünde hala bugün bile yaygındır. Eliyle tutup yemek yemek. Çünkü e, şey yok yani e, enstrümanınız yok. Mesela davetlere katılır. Hatta Yahudiler e, hicretin ilk yıllarında onu sofralarına çağırmışlar. O da sofralarına katılmış. Kendisi e, e, muhtaç müminleri sofrasına çağırmış. E, kölelerle birlikte oturmuş, e, kalkmış veya onları sofrasına davet etmiş. Kimi yorumlarda üç yudumda su içmenin e, sünnet olduğu gibi iddialar vardır. Böyle bir e, rivayetten dolayı. Müslümanlar güya üç su, yudumda su içmeyi sünnet sayıyor ama beri taraftan Resulullah'ın asıl e, bize sunduğu o kanaatkar olma e, ölçüsünü ise tamamen tepetaklak edebiliyor ve bunu da işte havaici asliyeden <laughs> gösterebiliyorlar. Ee, mesela ayaküstü su içmenin işte doğru olmadığı söylenir. Bunlar örfle alakalı bir şeydir. Resulullah'ın oturarak su içtiği gibi ayakta da su içtiğine dair rivayetler vardır. Bu tür e, şey haberler öyle çok e, hani bağlayıcı değil, tamamen örfün e, hani getirdiği e, durum diye görmek gerekiyordur. E, herhangi bir kişinin yediği gibi yemek yer, onlar gibi otururum der kendisi zaten. E, ben de sadece sizin gibi birisiyim ve sizden e, sizin gibi bir insanım diye kendi ifadeleridir bunlar. E, asla nimeti yermemiştir. E, nimetin kadrinin, kıymetinin bilinmesini istemiştir ve bu yönde ashabını uyarmıştır. E, asla kendisine ayrıcalıklı sofra kurdurmamıştır. Bir yere gittiği zaman e, özel bir sofra değil, e, ashabı, dostlara nasıl oturuyorsa onlarla e, bir olmuş, onların arasında oturmuş. Öyle baş köşede oturacağım, e, yemeğin en iyisini bana getireceksiniz diye bir anlayışı kesinlikle reddetmiştir. E, aynı sofrada oturur. E, sofrasında her türlü insan bulunur. Yani adamına göre asla muamele etmez. Ve dediğimiz gibi ama bunun yanında bakınız sevdiği veya sevmediği tarzda yiyeceklerinde olduğunu görüyoruz. Bu da onun e, ne kadar bizim içimizden birisi olduğunu, hani o toplumdaki insanların içerisinden birisi olduğu gibi aynı zamanda bizim gibi bir insan olduğunu da görüyoruz. Ve bunlar da bize onun hayatından yansıyan kareler olarak e, karşımıza çıkıyor ve bunları e, siyerin birer yapı taşı olarak değerlendirebiliriz diye ben de sizlere sunmuş oldum. E, zannederim dikkatinizi çekmiştir veya farklı bir konudur diye bu meseleyi de gündeme getirdim. Ara ara böyle yani Resulullah'ın çocuklarla ilişkisi gibi mesela oyunlar oynamıştır. Bu tarz e, şakalaştığı veya buna benzer e, çeşitli e, örnekler vardır. Bunlardan da ara ara kesitler sunacağım. Yani beşeri yönünü ön plana çıkaracak, bizden birisi olduğunu gösterecek, onun duyguları, eğlencesi, ne bileyim işte e, yani insanlarla ilişkisi, şakalaşmaları, buna yönelik de Resulullah'ın e, Resulullah'tan bize intikal eden çok güzel örnekler vardır. Ama nedense hep böyle e, bir e, şey ciddiyet içerisinde e, meseleleri ele alıyoruz. Sanki Müslümanın bu tarz duyguları yokmuş veya olmaması gerekirmiş gibi. Oysa Resulullah içimizden biri olarak bize bu bağlamda da son derece güzel örneklik bırakmıştır. Bunları en azından bir Müslüman olarak bilin, bilip bu bilinç çerçevesinde olaylara yaklaşmamız gerekir diye düşünüyorum ve bu konuyla ilgili de aktaracaklarım bundan ibaret. Başka videolarda karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.